Emanettir. Bu emanete, dernekçilik adına söylüyorum, bu emanete hep birlikte el birliğiyle sahip çıkın. Burada insanlar tek başına bir şey yapamaz. Herkes gücü oranında yardım edebilir. Ben her yerde söylüyorum, bazen bir adam 1 milyar yardım eder. Biri de 10 milyon yardım eder. Ama o 10 milyon yardım o 1 milyondan daha iyi durumda olabilir. Nasıl? Adamın 100 milyarı vardır, 1 milyar %1'ini vermiştir. Adamın cebinde 20 milyonu vardır, 10 milyonu vermiş, %50'sini vermiştir. Orana vurursanız. Onun için niyet mühim. Bu açıdan yardımcı olun. Ben aidatımı ödemiştim başkanım, değil mi?
Evet başkanım.
Ama o aidatını ödemeyen varsa kızarım ha. Oluyor abi. Ben soracağım, listeyi bana ver. Hala bugüne kadar aidatını ödemeyen varsa adreslerini de ver. Oturdukları yerin ilgili belediyesine müracaat edeceğim. Diyeceğim ki derneğe borçlarını ödemediler, bunlara gereğini yapın diyeceğim. Bütün bu duygu ve düşünce.